Erzurum Büyükşehir Belediyesi kenti göletlerle donatıyor. Oltu ilçesindeki Sulama Göleti de bunun bir örneği. Erzurum Büyükşehir Belediyesi Oltu ilçesine bağlı Dutlu Mahallesi'ndeki Sulama Göleti'nin yapımına Ocak ayında başladı. Göletin yapımı neredeyse tamamlanmak üzere.
Bu gölet köyümüzün yaklaşık yüzde seksen arazisini, yetmiş yedi bin, sekiz bin, dokuz bin civarında bir araziyi sulama kapasitesine sahip. Bu çevrenin en büyük göleti.
Oltu ilçe merkezine on iki kilometre mesafedeki yedi yüz nüfuslu Dutlu Mahallesi'nin arazileri bu gölet sayesinde suyla buluşacak.
Daha önce e, sulamadan dolayı, susuzluktan dolayı, kuraklıktan dolayı ekinler, ürünler e, hiç ekim yapılamıyordu. Eki sulamadan dolayı. Bu barajın sayesinde, sulama barajının sayesinde ekinlerimiz e, tam verimli hale gelecek. Sebze yetiştiriciliği had safhada olacak inşallah.
seksen metre yükseklikte ve kırk metre derinliği olan gölet sayesinde bölgedeki kıraç araziler sulanacak, köy deresinden su akışı azalmayacak.
Köyümüze yapılan bu hizmet Allah'ıma şükürler olsun. Allah devletimize, milletimize zarar vermesin. Muhtarımızdan, milletimizden Allah razı olsun. Yapıp yaptıranlardan. Çok büyük bir hizmet. Malımız faydalanır. Arazilerimiz faydalanır. Hele bir de aşağı arazimize su da inerse de bir bolluk yaratırsa böyle bir şey bulunmaz bir devlet, bulunmaz bir imkan.